Ölüm günümde tabutum yürüyüp gitmeye başladı mı? Ben de bu cihanın gamı var. Dünyadan ayrılığıma tasalanıyorum sanma. Bu çeşit şüpheye düşme. Bana ağlama. Yazık yazık deme. Şeytanın tuzağına düşersem işte hayıflanmanın sırası o zamandır. Beni kabre indirip bırakınca sakın elveda elveda deme. Zira mezar cennetler topluluğunun perdesidir. Batmayı gördün ya doğmayı da seyret. Güneşe ve aya batmadan ne ziyan geliyor ki? Sana batmak görünür ama o doğmaktır. Mezar hapis gibi görünür ama o canın kurtuluşudur. Ölümü bu sözlerle anlatan Hazreti Mevlana'nın 7 Aralık Perşembe günü Vuslat vakti temasıyla başlayan 750. Vuslat yıl dönümü etkinlikleri Şebi Arus'ta sona erecek. <laughs> Allah'ı aşkı adadı, 66 yıllık ömrü süresince insana ve hayata dair kapsayıcı eserler bırakan Hazreti Mevlana, tasavvufi öğretinin işlendiği önemli eserleriyle yüzyıllardır insanlığın yolunu aydınlatmaya devam ediyor. <laughs> Hazreti Mevlana ölüm hadisesini insanın sevgilisine kavuşması olarak görüyordu ve onun için ölüm gününe düğün gecesi manasına gelen Şebi Arus dedi. Hazreti Pir için sevgiliye kavuşma anlamındaki bu özel geceye kent protokolünün yanı sıra çok sayıda üst düzey devlet yetkilisi ve yabancı misafirlerinde katılması bekleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş 17 Aralık Pazar günü Konya'ya gelecek. Kurtulmuş Mevlana Kültür Merkezi'ndeki Şebi Arus törenine katılacak. Hazreti Pir'in Hakk'a vuslatı olan 17 Aralık günü Mevlana Müzesi'nde dua ve gülbank okunacak. Saat 19'da Mevlana Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilecek Şebi Arus töreni protokol konuşmalarıyla başlayacak. Gece Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu'nun icra edeceği Sema ardından Posnişi'nin duasıyla sona erecek. Şebiha Rus Töreni KON TV ekranlarında naklen yayınlanacak.